Lan burası neresi? Bilmiyorum ki. Karşıya bakın. Lan burası kapanmıyor. Lan şurada bir buton buldum. Lan lan çık çık şuradan. Çık çık. Hadi lan kapıyı kapat kapıyı. Kapıyı kapat. Kapıyı. Oh. Yalnız bu kapı uzun süre dayanmayacak gibi. Evet biliyorum. Arkadaşlar bir saniyede kapı kırılmak üzere. Lan. Lan kaçın saklanın bir şey yapın işte. Allah bence de. Allah. Hayır. Hayır hayır hayır. Gelme gelme. Gelme. Gelme kapıyı düzel. Ananın geldi. Ana şaptaki de. Koş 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 koş. Ben de şuraya atlayayım. Lan herkes bir anda saklandı. Lan lan geliyor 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 geliyor. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Aha sen. Aa, gelme. Şuraya geçeyim bari. Gir. Lan lan ne yapıyorsun? Dur dur. Lan niye kapatıyorsun? Bir konuşaydık. Niye ya? Ben şimdi burada ne yapacağım? Diğerleri nerede? Aha. Gelme. Gelme lan. Of. Çabuk kapıyı açmamız lazım. 10 saniyeliğine bayıldı. Lan ışınladı. Şimdi ne olacak yani? Lan. Lan sen ne ara uyandın? Yeter. Puh. Lan headshot attı beni. <laughs> Sen de gel. Allah bana bir şeyler oluyor. Ay. Lan gelsene buraya.
Aa, sen de mi buradasın? <laughs> Bu kolaydı. Ama nasıl ya? <laughs> Sana işkence yapayım mı? Hayır, hayır, beni de onun yanına at. Ya yok artık. Bak, bak bana bir şey yap. Vallahi ben sana iyi davrandım şimdi. Diğerini yakala. Diğeri sakat zaten. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Onu da bilmiyorum ki. Neyse ara bul. Neyse birazcık yatayım ya, yeter. Oh. Lan, lahan, lahan. Az önce beni bırak demiştim ya. Ve dost olurlar. Diğeri nerede? Hop. Aha, oradan bir şey geçti. Ah. 10 saniyeliğine bayıldı. Hadi çabuk çabuk çabuk. Bu yeri başınıza yıkacağım. Lan geldi. Lan geldi. Lan geldi. Lan geldi. Çık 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 çık. Üçü de bayılmış halde bekliyordu. Ve burada deprem oldu. Sakın ben kimim diye sorgulamayın, tamam mı? Bunları yan yana yatıralım. İlk önce size, sonra seni şöyle ve yapar. Yaklaşık yarım saat sonra. Oh, bitirdim şu delikten. Lan delik kalmış. Neyse boş ver, ben de gideyim bari. Ben kendime bir arabayı yapar. Bum. Bir anda çıt çıt sesler gelir. İç ses. Ve oradan çıkamaz. Bir labirent oluşur. Her yere anahtar gizlidir.
Ve tekrardan bu sesler gelir. Ay, burası neresi ya? Hey, bu yanımdaki şey ne? Çok merak ediyorum. Neyse. Burası neresi? Oyunun içi. Söyler ki hemen kırmızı anahtarı bulduğun yerin üstüne saklan. Böylece kimse o anahtarı alamasın. Sonra da başka yerlere. Tamam. Ve saklanır. Ardından birkaç ses daha gelmeye başlar. Lan. Uyanın uyanın. Uyan. Lan diğeri nerede? Hah, diğerimiz de burada. Aha, burası neresi? Gelin kaçalım. Görünmez duvar vardır. Bu sarı şey ne? Sarı şey. Boşver. Oyun kapısı bir anda kapanır. Allah, ne oluyor lan? Der herkes. Oyun. O canavar saklandı. Siz de anahtarları bulup kapıyı açmaya çalışacaksınız. Eğer verilen sürede açamazsanız kaybedersiniz. Anahtar derken neden bahsediyor acaba ya? Çok merak ettim. Burası labirent gibi bir şeye benziyor ya. Çok iyi grafikler. Aha. Aha, buldum. Bu ne? Birinci anahtarı buldunuz. Aa, o zaman oradaki sarı şey de bir anahtar. Aha, kırmızı anahtarı gördüm. Hemen alayım. Aa! Aa! Havaya kalkar. Saklanacağı yer. Lan. Ödüm koptu. Yardım edin. Lan ne oldu şimdi de? Acaba buraya saklanmış olabilir mi gerçek? Olayı anlatır. Bu buraya saklanmış olabilir mi? Acaba olabilir mi? Girsem girmesem mi? Gir bence.
Şimdi açtınız mı mavi? O zaman alabilirim. Gaya git. Aa, aa. Kilit durumu. Mavi kilit. Mavi anahtar. Ah, gördüm gördüm, tamam, şimdi inanıyorum sana, merak etme. Tamam, o zaman sarı anahtar almaya gidebiliriz herhalde. Çünkü saklandığı yer belli olmuyor. Sarı anahtar alınmıştır. Sarı kilit açılmıştır. Birazcık akşam olur.
Ben duşa giriyorum oğlum.
Tamam. Lan akşam oldu. Çabuk olmamız lazım. Ne kadar kilit durumu. Kırmızı anahtarı alabiliriz herhalde. Herhalde yani. Dur. Son bir kilit kalınca canavar sizi kovalamaya başlar. Na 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 nasıl na nasıl nasıl nasıl. Kilitler, anahtarlar. Neredeyse yatsı ezanı okunur. Ve ışıklar açılır. Oh be. Lan burada bizden de anahtar. Hayır, kaptı beni. Kaptı beni. Captures yeşil. Allah. Kaçalım. Kaçamayız ki.
Hop. Basket. Neyse şimdi diğerine bakayım. Kapıyı açar canavar. Ve bayılır. Hadi. Hadi son anahtar. Son anahtar karşımızda. Ya birimiz burada dursun işte. Hop. Girdim. Kaçmak için son. Kaçmak için son anlar. Kapı durumu. Açmak için 10 saniyelik. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Aa! Gelin. Gelin lan buraya. Aa. 3, 2, 1. Kaçın. Gelin buraya. Gelin bücürler. Eğer beğendiysen serilerin devamını gelmek istiyorsan canın sağ olsun. Canın sağ olsun.